Merhaba arkadaşlar, ben Cankat. <clears throat> Bugün size Lego Hillside House için nasıl bir pervane, tavan pervanesi yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle şunlardan, şundan iki tane gördüğünüz gibi. Şu bire dörtlülerden dört tane arkadaşlar. Kesin olsun bunlar. Bir tane şundan, şu küçük minik parçamızdan. Bu kadar. Hadi başlayalım. Şimdi şu şunu tam şu ortasına arkadaşlar şunu geçiriyoruz minik parçamızı. Geçtikten sonra pervanelerimizi, yani bire dörtlülerimizi şöyle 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 ve şöyle takıyoruz. Şöyle. Oradan da arkadaşlar şurada şu gene şundan ortasına şöylecek takıyoruz. Pervanemiz hazır. Sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın.